Evet.
Rahatlamadığın yerde gidiyorsun. <laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
Çok şıksınız. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Muhteşem bir gece. Var mı ödül?
Ee, var.
Harika.
Evet.
Neyden alıyorsunuz? Biz daha öğrenemedik de ondan dolayı soruyorum.
Evet. Ee, en iyi erkek oyuncudan alıyorum.
Maşallah hak ettiniz zaten.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksin peki? Güzel bir duygu.
Ee, çok mutluyum tabii ki. Ee, ekip arkadaşlarımla beraber e, bir maceradayız, bir yolculuktayız. Emekler veriyoruz. Karşılığını almak, takdir görmek tabii ki çok onur verici.
Peki yeni projeler var mı Uraz Bey'in?
Abi ondan emin değilim daha ya açıkçası. Ee, ama olabilir tabii ki.
Birçok tiplemede gördük sizi son iki üç yılda diyebiliriz aslında, komedide, dramda, aksiyonda. Var mı böyle bir ters köşe?
Yani her seferinde niyetim o oluyor zaten. Ee, yine öyle bir şey seçmeye gayret edeceğimi düşünüyorum.
Harika. Geçtiğimiz günlerde acı bir haber almıştık. Tiyatro oyuncuları ve eski eşiniz Melisa'nın da vardı.
Evet. Evet.
Sağlık durumunu son siz biliyorsunuz.
Ee, e, evet.
Nasıl son durumu?
E, Melis'in sağlık durumu daha iyiye gidiyor. Ee, bir bacağında ufak bir rahatsızlık var. Ee, ama yani hepsi aşılacaktır. Önemli olan işte e, onların sabırla bu yası geçirmesi olacak. Onun dışında yaralar iyileşecektir.
Ve ayrı olmanıza rağmen muhteşem bir aile tablosu da çiziyorsunuz bundan.
Oğlum, aileyiz biz zaten.
Hı hı.
Yani. Çocuğumuz var bizim. Hadi görüşürüz.
Kesinlikle. Zaten
Zeynep Bastık.
Sağ ol.
pek son olarak Zeynep Bastık
Söyle. Söyle.
Söyledi.
Tamam hadi.
yurt dışında.
Ya beni sıkıştırdınız dediniz ya.
Uraz Bey son
Ha, söyle.
Diyecektim ki hayatınızda hiç böyle sıkışıp da içinden çıkamadığınız bir
soru.
Ya sana bayılıyorum.
zaman oldu mu?
Uraz Bey, Zeynep Bastık.